Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Yaptıktan sonra yönünü değiştirdin, evet. Soluma devam dedim ama. Aldım bir daha, tersini aldı, sol ayağı aldı, diğer ayağını aldı.
Şimdi sezonun ilk maçlarının zor olduğunu ben daha önceden de söylemiştim. Ee, ilk maç bir puan, aslında üç puan almamız gereken bir maçtı. Elimizden kaçan bir maçtı. Ama olmadı. Tuzla'ya gittik çok şükür. İstediğimiz e, oyunu sahaya yansıttık. Çok iyi oynadık. Bizim söylediklerimizi takım harfiyen yerine getirmeye çalıştı. Maçın zaten e, doksan dakikalık bölümünün tamamına hakimdik. Ya bizim amacımız tabii ki her zaman söylüyoruz bunu. Oyuncuyu yetiştirmek. A takım oyuncu kazandırmak. Ama bunun yanında da tabii ki skor gelirse tadından yenmiyor. Bu sene en kötü üç tane oyuncu vermek. Biz kendimize böyle bir hedef belirledik. Bir tanesini çok şükür gönderdik. Yukarıda şu anda antrenmanlarına devam ediyor. Maçlar için bize geliyor sadece. Ee, birkaç tane daha gönderirsek bizden daha mutlusu yok.
Evet Oktay. Bravo, bravo, bravo. Süpersin. Devam, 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 devam. Evet.
Lige çok iyi hazırlanıyoruz. Yani iki buçuk aydır bir devam eden antrenman sürecimiz var. E, profesyonel arkadaşlarımız olsun, amatör arkadaşlarımız olsun. Takımda ama yani çok iyi bir arkadaşlığımız var, her şeyden önemlisi. Aile gibiyiz. Kocaelispor'u son dakika elimizden kaçırdık. Yani son dakika beş, son beş dakikada direkten dönen toplarımız, karşı karşıya pozisyonlarımız kaçtı. Bir puan, yani iki puanı kaçırdık orada. Ama sonra yani daha güçlüyüz. Ondan ders almayı bildik. Tuzla Spor'u deplasmanda üç sıfır gibi net bir skorla, güzel bir oyunla devirdik. Bu hafta Bandırma ile oynayacağız. İnşallah yani hedefimiz iyi oyun ve galibiyet. Yani artık alış galibiyet alışkanlığını edinmek istiyoruz.